Laiklik anlayışınız sizin farklı galiba.
Şimdi aslında bu laiklik Fransız geleneğinden dolayı problem oluyor. Fransa'da çok kanlı çatışmalardan sonra belli bir yol alındı. Biz de Fransız modelini aldık ve 1930'lardan sonra bilhassa Sovyet Rusya'nın etkisiyle devlet açıkça din düşmanlığı yapmıştır. Bunu söylemiyoruz şimdi, eskiyi unutalım geçelim diye, ama laiklik lafı o yüzden soğuk bir laftır. Yani mütedeyyin, dindar kesimde laiklik lafı bir soğuk, ürperti verici bir laftır. Bunun yerine sekülerizm denen bir başka bir kelime var. İkisi de yabancı kelime. Hani iki yabancı kelime alıyorsun. Biri fincan, biri cincan diyelim. Fincan hoşuna, fincanı al kullan madem bu kulağa hoş geliyor. Ben onun için laiklik kelimesinde bir soğukluk görüyorum. Sekülerizm daha başarılı uygulamadır. Bunun da alanı İngiltere ile Amerika'dır. Nedir sekülerizm? Sekülerizmde din ve devlet işleri ayrılmıştır. Ama devlet adamları dine saygılıdırlar. Bakın bu arada çok önemli fark var. İki, inançlı insanları korurlar, dini müesseseleri korurlar. Burada bir tek şey ortada kalıyor. Acaba din adamları, dini liderler kendilerine bağlı cemaati aldatabilirler mi? Suistimal ederler mi? Bu siyasi suistimal olabilir, hukuki suistimal olabilir veya maddi suistimal olabilir. Orada da hukuk devreye giriyor. Hukuk devreye giriyor. Onun için benim Türkiye için ideal modelim İngiltere, Amerika modelidir. Gene laiklik lafı kullanılabilir. Yani bir şey kullanmaz dedim ama
Bu kavramların dışında örnek olaylara dönersek daha pratik çözümler.
başörtüsü meselesi hiçbir şey değil. Anında.
Ne yani?
Bakın anında serbest.
Anında ne yapacağız? Serbest.
Serbest. Kaldı ki siyasi simge olursa daha sevinirim. Hiç olmazsa toplumun hangi kesimi ne siyasi fikre şey o bilgi sahibi olur. Bakın sizin sakalınız 12 Eylül'de yasaktı. Üniversitede bazı profesörler sırf bu sakal yüzünden hocalığı terk ettiler. Bugün siz o sakalınız var. Muhsin Bey'in bıyığı var. İşte Aykut Bey'in bıyığı, hiç sorun olmuyor. Yani bir olaya sorun değil şeklinde baktığınız zaman zaten sorun çözülüyor.
Ben 12 Eylül'de de böyle sakallıydım, onu belirteyim. Evet.
Hoca, hayır, üniversitede değildiniz ama.
Üniversitede master yapıyordum, biliyordum.
Peki.
Buyurun.
Şimdi bu dini istismar meselesine gelince politik hayatta din ne kadar müdahale ederseniz edin kullanılıyor. Amerika'da kullanılıyor, <laughs> İngiltere'de kullanılıyor.
Ama siz gelirseniz özellikle siyasal simge de olsa başörtüsünü serbest bırakacağım diyorsunuz.
Anında. Yani suçsuz bir adamı hapisten çıkarmak için ben toplumsal mutabakat aramam.
Abi.
Toplumun %99'u karşı olsa bile haksa verilirim.
Peki suçlu adamları hapisten çıkarmaya ne diyorsunuz?
O ayrı, onu demiyorum. Yani şimdi bakın.
Ha bir de af konusuna girmiş olduk böylece.
Ben orada şöyle bir belki yanlış çağrışım yaptım.
Başörtüsü yasağı bir haksızlıktır. Haksızlığı kaldırmak için mutabakat gerekmez. Yani %90 halk karşı olsa bile haksızlık devam edemez. Zaten politik liderlerin önevi budur.
Yani %90 halk karşı olsa da başörtüsü takılmasına siz ona rağmen serbest bırakacak.
Serbest bırakırım. Hak haktır. Tabii.
Yani halka rağmen mi serbest bırakacak?
Halkın biri mesela masum bir adamın idamını isteyebilir. Ben onu idam mı edeceğim? Olmaz.
Ama şimdi bu halktan oy istiyorsunuz.
Yani burada referandum olmaz temel haklarda.
İşte ben de halktan böyle oy istiyorum.
Sizin farkınız o galiba.
Tamam mı? Halk da desin ki Liberal Demokrat Parti budur kardeşim, işine gelirse bu budur.
Ben buyum diyorsunuz.
Hak neyse odur.
Yani,
Halkın bugünkü eğilimi %90 böyle olmuş, şöyle olmuş değil. Bu evrensel bir haktır.
temel haklar.
Ve çok komiktir. Bir de son 10 senedir bundan uğraşıp harcadığımız şey var ya, enerji, güler insan vallahi. Yok başını örtmüş de örtmemiş. 18 yaşında kızlar başını örterler, 35 yaşında bir bakarsın kuaförden dışarı çıkmazlar. Tersi olur. 18 yaşında diskoteklerde affedersin gezip tozarlar. Ona bir bakarsın 35-40 yaşında hacca gitmiş, başını bağlamış, tesbih çekiyor. İnsanları rahat bırakacaksınız yani.
Buradaki tartışma siyasal İslam'ın simgesi mi idiydi?
Olabilir.
Siz diyorsunuz ki olursa da o olsun, özellikle de olsun.
Hiçbir önemli değil. Hiçbir şey değil. O halk onu değerlendirir.
Evet.
Yeter ki istismar konusunda hukuk çalışsın.
Evet. Bir de dinin devlet işlerine karışıp karışmaması konusunda siz karışmasın kesinlikle diyorsunuz.
Yani
Ama dine saygılı olsun.
ama politikacılar saygılı olacak.
Peki.
Burada çok önemli bir fark var.
Ben yanlış anlaşılmasın. Bu bir